Merhabalar arkadaşlar. 13.5 yama notlarında belirtilen önemli bilgileri size özetleyeceğim. İlk önce Shorts videomda bahsettiğim gibi kule enkazları oyundan kaldırılacağını söylemiştim. Bu yama ile birlikte oyundan kaldırıldılar. Ve kuleler için ekstra güçlendirmeler mevcut ama videomuzun tam olarak konusu bu değil. İkinci olarak 13.5 yamasında şampiyonların mavi öz bedelleri değişecekti. Ama bu yenilik iki yama ertelendi. Bu da 13.7 yamasına kadar değişmeyeceğini gösteriyor. Üçüncü olarak oyundan ayrılan oyuncular için belirli yenilikler geldi. Bunlar bilgisayar başından ayrılan veya oyundan çıkan tüm oyunculara artık 1 dakika sırada bekleme cezası uygulanacak. Ve ikinci olarak oyunda olan bir hata giderildi. Sıklıkla oyundan çıkan oyuncuların bazen ceza almamasına yol açan hatayı giderdiklerini belirtiyorlar. Dördüncü olarak 32 bit Windows işletim sistemleri için desteği 4 Nisan 2023'te sona erdiğini ve bu tarihten itibaren League of Legends ve Teamfight Tactics oynamak için oyuncuların 64 bit Windows işletim sistemine sahip olması gerektiğini belirtiyorlar. Ayrıca not olarak belirtmek isterim ki 32 bit işletim sistemi desteği 13.7 yamasında kaldırılacak. Son olarak dereceli hakkında bir değişiklik var. Bundan sonra lobiden ayrılma cezaları artıyor. İlk ayrılma 3 LP'den 5 LP'ye yükseltildi. Üst üste ayrılma 10 LP'den 15 LP'ye yükseltildi. Sizce bu değişiklikler nasıl? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve daha hızlı bilgilendirme için Discord sunucumuza gelebilirsiniz.